Rusya Federal Güvenlik Servisi Türkiye'yi tedirgin eden bir iddiadan bahsetti. Ukrayna'nın Karadeniz'e, Odessa kıyılarına döşediği mayınların İstanbul Boğazı'na sürüklenebileceği iddia ediliyor. Rusya'nın iddiasına göre Sovyet döneminde üretilen bu mayınlar kopmaya ve sürüklenmeye başladı.
Rusya Ukrayna'yı dört bir yandan kuşattı. Ukrayna Karadeniz'den gelecek saldırılar için Odessa kıyılarına mayın döşedi. Rusya'nın iddiasına göre bu mayınlar Türkiye için de tehdit oluşturabilir. Açıklamayı Rusya Federal Güvenlik Servisi yaptı. Buna göre Ukrayna Deniz Kuvvetleri Odessa, Ochakov, Çernomorsk ve Yuzhny limanlarının yakınlarına yaklaşık dört yüz yirmi adet eski mayın döşedi. Odessa Körfezi açıklarındaki bazı mayınlar kopup sürüklenmeye başladı. Rusya'nın Karadeniz filosu acil koduyla uyarıldı. Mayınların Tuna Nehri'nin yarattığı akıntıyla İstanbul Boğazı'na, hatta Akdeniz Havzası'na sürüklenme olasılığına dikkat çekildi. Ukrayna ise mayınlar konusunda Rusya'yı suçladı. Rusya'nın Karadeniz'deki ticareti bloke etmek için bu iddiayı ortaya attığı öne sürüldü. Söz konusu mayınlar İkinci Dünya Savaşı sırasında Sovyet Rusya tarafından üretildi. Mayınların içinde yirmi kilo T N T patlayıcı var. Suyun bir ila iki metre derinliğine yerleştiriliyorlar. Bu mayınlar Rusya tarafından da kullanılıyor.